Yıl olmuş iki bin yirmi altı, sen hala namaz kılmıyor musun? Ayıp ediyorsun kardeşim. Şimdi sana vereceğim on tavsiyeyle namaza başlıyorsun. Birçok kardeşimiz namaz kılmakta ciddi durumda zorlandığını söylüyor. Hatta zaman zaman bıraktığı oluyor. Bazen iş ortamıyla alakalı, bazen farklı sebeplerden dolayı namaz kılmakta zorlanıyorum. Kendimi namaza bir türlü alıştıramadım. Ne yapmam gerekir diye soruyorlar. Değerli kardeşlerim, bu tür durumları herkesin yaşaması mümkündür. Çünkü bizim iki tane düşmanımız var. Nefis ve şeytan. Peki bunları aşmak mümkün mü? Birazdan sayacağım on madde ile namaz kılmak daha da kolay olacak. Yüce Rabbimiz buyuruyor ki, kullarım sabırla ve namazla benden yardım isteyin. O namaz var ya, elbette büyüktür ve ağır gelir. Huşu sahiplerine ağır gelmez. Namaz bize ağır gelmesin istiyorsak huşu sahibi olacağız. Huşu sahibi ne demek? Allah'ın huzurunda olduğunun farkına vararak namaz kılmak. Bugün maalesef birçok insan namazın ne anlama geldiğini bilmiyor. Hızlı hızlı abdestini alıyor, hızlı hızlı yatıp kalkıyor. Namazın da bundan ibaret olduğunu zannediyor. Böyle olunca da namaz da boş şey gibi geliyor. Dolayısıyla namazda huşu sahibi olmamız lazım. Ben şu an Rabbimin huzuruna çıkıyorum. Rabbim beni gözetliyor şuuruyla namazı kılmamız lazım. Birincisi buydu. Huşu sahibi olmak. İkincisi ise namazı vazgeçilmez olarak bilmek. Namaz boş olduğunda kılınır, iş olduğunda kazaya bırakılır. Asla böyle düşünmeyeceğiz. Benim hayatımda namaz vazgeçilmezdir. Ne olursa olsun mutlaka her şartta namazımı kılmalıyım. Bu şekilde kendimize telkin edeceğiz ve buna inanacağız. Üçüncü olarak da günlük işlerimizi namaza göre ayarlayacağız. Sabah kalktık. Namaz diye bir planımız olacak. Ben şu saatte istirahata çıkacağım. Şu namazım yetişir, şu namaz yetişmez. Mutlaka şu arada kılmalıyım. Bu şekilde planlayarak bütün işlerimizi namaza göre ayarlamalıyız. Dördüncüsü, günah ortamlarından uzak duracağız. Eğer biz günah ortamında takılıyorsak o bizim kalbimizi öldürür. Maneviyatımızı kirletir. Namaz bize çok ağır gelmeye başlar. Beşincisi, salih arkadaşlarımız olacak. Namaz ehli arkadaşlarımız olacak. Bizi namaza teşvik eden arkadaşlarımız olacak. En önemlisi de erkek kardeşlerim mutlaka namazı cemaat ile kılma gayretinde olun. Altıncısı, okuduğumuz surelerin manasını da öğreneceğiz. Özellikle de Fatiha'nın, namazda okuduğumuz zammi surelerin, tesbihlerin, tekbirlerin ve tahiyyatta okuduğumuz duaların anlamlarını bilirsek o namaza doyum olmaz. O namaz bize ağır gelmez değerli kardeşlerim. Yedinci madde ise zikirle, Kur'an'la sohbet meclislerinde kalbimizi yeşertmemiz lazım. İnsanın kalbi toprak gibidir. Kur'an ve zikir onu sulamalıdır. Eğer sulanmazsa toprak, orada verim olmaz. Sekizincisi, devamlı abdestli olmak. Namaz kılarken en büyük sıkıntımız abdest. Halbuki devamlı abdestli olsak, yani her helaya girdiğimizde müsait zamanlarda abdestimizi alırsak, vakit girer girmez hemen namazımızı kılabiliriz. Dokuzuncusu, namazı ilk vaktinde kılmak. Namaz ilk vaktinde kılınmazsa çok ağır gelir değerli kardeşlerim. İhtiyarlar olamaz. Bunun için abdestli olmak çok önemlidir. Erkek kardeşlerim mümkün mertebe cemaatle camide namaz kılmaları gereklidir. yirmi yedi derece daha faziletlidir. Son olarak da Allah'tan yardım isteyeceğiz. Rabbim namazlarımızı bizlere çok kolay eylesin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın kardeşlerim.